Hepinize merhaba. Yine abo aslan içinde doğduk bildiğin. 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 Ulan. Şu anda bir çadır bulsak hiç fena olmadı. Önceki bölüm gibi çadır bulsak hiç fena olmazdı. Hoppa. Pat pat pat. Bir dakika. La bir de video like at, abone olursanız çok sevinirim. Yaptınız mı? Teşekkür ederim. O zaman devam edelim. Tamam. Şu anda burada anda ben hiçbir şey yapmıyorum. Çadır bulana kadar şimdilik. Of. Ama ulaşılamadı. Hemen şöyle şöyle koş koş koş. Hop hop koş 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 koş. Arkadaşlar ben birazdan yemeğe gittim diye arkadaşlar video durduracağım, inşallah sizin sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Diye demiyorum. Hemen abi bunu düzeltelim. O video tamam tamam güzel. Hop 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 hop. Gel lan. Yumruğumun tadına bak. Bir, bir, bir yumruk ölecek güzel. Ya da ya düştük diye bir şey az falan kasmalıyız diye düşünüyorum. Düşünüyorum de. Bombandan tutmalıyım ya ama nasıl? Zor kırılıyor ama bu atlarda. Of. Aynen arkadaşlar ben bitirmek için oynamıyorum. Eğlencesine oynuyorum. Hadi şuradan. Hop.
Hop abi kırk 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 kırk. Hop. Hoppa. Güzel abi, önümü de pek iyi de göremiyorum. De özür dilerim. Şey kaldırayım. O bu daha iyi. Evet. Buradan arkadaşlar hazır karnım ağrıyor diye okula gitmeye o, o lan beda bedavadan çubuk çubuk bedavadan çubuk çubuk bedavadan çubuk. O zaman ben bir baldi gel buraya. Baba dolara koyunlara geziş yaz alayım ben şunu. Şu an şu anda bu ben şu anda iki tane koyun yünü bulsak, iki tane koyun bulsak şanslı adam şanslıyız. Şanslı adamlı şanslıyız. Şimdi ben ağacın üstüne çıkacağım çünkü arkadaşlar yemeğe <laughs> gideceğim diye videoyu durduracağım. Hemen çıkayım şuraya. Güzel, güzel, güzel.
Nereye gider bu eşek?
Abi.
Karacık bir şeyleri vurmuş olmasın?
Hop ne? Hop. Tamam. Önceki bölüm gibi biriktireceğim.
Duydun mu teyze?
Boom.
Ses bu taraftan geliyor.
Hop. Güzel. Böyle kas. Kas. Hop hop. Çabuk. Bir bakayım elle ne kadar süre. Derinleri. Ha. Geldim. Arkadaşlar beş dakika kaldı video.